Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wild Rift'te Ejder Koridor'unda Garen oynayacağız. Bakalım nasıl olacak, hepinize iyi seyirler. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen oyuna geçelim. Şu arkadaşa yardım edelim ormanında. Benden yardım almak istemiyor abi. Arkadaşlar Garen'in pasifi, bakın gördüğünüz gibi üstümde sürekli yeşil ışıklar yanıyor. Bu yeşil ışıklar bize can dolduruyor. Şöyle bir tane vurayım buna. Birinci yeteneği arkadaşlar, bakın kılıcını elinde tutuyor ve adamın üstüne doğru koşarak vurduğunda adamı, rakibi susturuyor. Bu susturma süresince rakip hiçbir şekilde size yetenek kullanamıyor. Ve sizin için çok faydalı oluyor Garen için. İkinci yeteneği arkadaşlar size kalkan veriyor. Ee, geçici bir süreliğine kalkan veriyor ve bu kalkan süresi boyunca sizin e, sadece nasıl desem hem büyü hasarı hem büyü hasarı nereden çıktı ya? Hem kalkan hem de büyü direnci veriyor. Bu da sizin daha az hasar almanıza yarayacaktır zaten. Biliyorsunuzdur bunları. Üçüncü yeteneği arkadaşlar böyle bir alan içerisinde dönüyor. Kılıcını döndürerek sekiz defa otuz altı fiziksel hasar veriyor. Kritik yapma ihtimal, kritik vuruş vurma ihtimali var bu şekilde. Yani her şekilde kritik vurabiliyor. Bakın böyle. Bu arada arkadaşlar Garen'in birinci yeteneği kuleleri de vuruluyor. Normalde e, kulelere çoğu karakterler yetenek atamıyor ama Garen vuruyor. Bu da kule almanızı daha da çok işe yarıyor. Dördüncü yeteneği arkadaşlar canı az olan rakibin üstünde bir simge çıkar veya sürekli saldır habire düz vuruş yaptığınız rakibin üstünde bir simge çıkar. Bu simge çıktığında ultiniz daha fazla hasar verir. Ulti atarken rakip uzakta ise ultiyle yanına ışın e, yanına doğru koşar, yani uçar ve gökten bir tane üstüne kılıç düşürür. Eğer kılıcı düşe ölürse zaten pasifi direkt yenileniyor. Can doldurmaya başlıyor. Hemen oyuna geçelim. Birazcık daha oynanışını göstereyim size.
Bizim rakibimiz nedense koridorunda durmuyor. Karşımızda Camille var. Adam mid'e gitti abi. Ne yapıyor bu? Ben de şunu alayım. Mid'e doğru gideceğim. Veya buradan plate alırım. Aynen, buradan plate alacağım. Şöyle dönelim. Arkadaşlar bu arada Garen'in e, saldırı hızı çıktıkça dönüş hızı da artıyor. Daha hızlı dönüyor ve daha fazla hasar veriyor. Yani daha hızlı döndüğü için daha fazla hasar vermek gibi bir şey var. Daha önceden bu yetenek yükseltmekle alakalıydı. Ondan sonra şey yaptılar. Saldırı hızına göre yaptılar. Garen'in E'sine. Böyle bir tane vuralım. Geri çıkalım. Adam bütün yeteneklerini atmaya çalıştı. Hiçbirini tutturamadım be koçum. Camille gitti. Ahri geldi. Camille midden de solaya çıkmış abi. A D C'ye gitmiş. Ne yapmaya çalışıyor Allah bilir adam. Benim neden internetim gidiyor?
Orta kule saldırı altında.
İnternetim gittiği için biraz sıkıntı yaşıyorum. Hemen ben geliyorum arkadaşlar. Şu interneti düzelteceğim. Evet, geldim arkadaşlar. İnterneti değiştirdim. Mobil veriye geçmek zorunda kaldım çünkü
Katledildi. Buraya kadar.
bilgisayarda açık olduğu için internet çok kas donuyor ve de biraz uzak olduğum için internete donmalar yaşıyorum.
Kuleye saldır.
Abi, siz ne yapıyorsunuz ya? Ama bir yani şöyle arkadaşlar, adama dalsak mı kule altı, ne yapsak?
Altında rakip
Ben kuleyi de alacağım. İstesem belki adamı alabilirim ama kuleden kuleyi ölmek istemiyorum ya.
kuleye saldır.
Abi minyona kilitlendik yanlışlıkla.
Geri çekil.
Şöyle ben mid'e doğru gideceğim. Orta kuleyi aldılar galiba. Evet, almışlar. Ahri'yi belki keseriz. Şöyle bir arkalayacağım onu.
Abi ama neden çalarsın ki? Bilerek ulti atmadım. Ee, boş boşuna gitmesin diye, adam zaten ölecek diye. Tutuştur atsaydım ya. Tutuşturum vardı, unuttum tutuşturu.
Ortaya çıktı.
Base atıp karabaltayı alacağım. Ya da vazgeçtim, atmayacağım. Direkt buradan gideceğim bota. Solaya. Harita ters olduğu için karıştırıyorum bazı şeyleri.
Üst kule saldırı altında.
Adam ormancı gelmiş burada dolaşıyor ya.
Geri çekil. Geliyorum. Geri çekil.
Boş boşuna gelmese abi şu, şu karakter adam var ya. Geldi zaten, az önce kilimi çaldı.
Rakip katledildi.
Aa,
Takımından biri katledildi.
bakın böyle direkt ultiyi kafasına atıyoruz. <laughs> Adamlar F F vermek istiyor bizimkiler.
Ejderi çaldı.
Şuradan geçeyim abi. Zaten birazdan canım dolmaya tekrardan başlar. Arkadaşlar Garen'in bir noktadan sonra zaten hasarını tutturduğunuz zaman itemlerden e, pasifinden zaten sizin base atmanıza pek gerek kalmayacak.
Rakibin kulesi yerle bir.
Ben base atıp bir item bitireyim. Ondan sonra daha kolay oynayalım. Şunu alalım. Botumuzu alalım. Bunları da alalım. Garen arkadaşlar ışından yapacağız çünkü e, karakter her ne kadar güçlü olsa da yavaş oluyor bazen.
Yerle bir oldu.
Bazen değil hatta karakter, norm karakter normalde de yavaş. Bu yüzden daha hızlı gidebilmek için lane'lere ışından almamız lazım. İlk önce Q fullüyoruz. Birinci yeteneği, ondan sonra ikinci yeteneği fullüyoruz abi. Çünkü ikinci değil, üçüncü yeteneği fullüyoruz. Şöyle seni alalım buradan.
İkide iki. Seriye bağladı.
Buradan üçte üç gelir mi abi? Bence gelir. Hayır. Abi. Adam sıçrattı. Neyse. Şurada duralım. Canımızı yenileyelim. iki dakika sonra midden Miss Fortune alalım. Şimdi arkalayarak gittiğimiz zaman anlamaz bile o bize geldiğimizi.
Orta kule saldırı altında.
Erken o alta doğru gitmiş.
Durdurulamıyor.
Abi. Adam gene ucundan kurtuldu ya.
Kim Kai'Sa orada şifa attı gereksiz yere, amacını anlamadım. Ben gidip Master Yi'yi keseceğim.
Aman vermiyorsun.
Abi adam ilk kestiğimde dört yüz gold verdi. Şimdi üç yüz altmış gold veriyor. Bu arada arkadaşlar bir dakika.
Biri katledildi.
Bir yeteneğimiz tekrardan gelsin, o zaman göstereceğim. Şu dönüş hizası içinde, e, gö-, ok yönü var ya. Orada rakibe vurursanız daha fazla hasar veriyor. Eğer tam size yakın kısımdan vurursa rakibe daha az hasar veriyor. Bunun sebebini ben de bilmiyorum.
Topla. Saldırı altında.
Böyle yapmışlar karakteri. Sebebi neyse. Ben şunu alayım. Mid'e doğru gideyim abi. Mid'de bir ikide iki çıkar galiba. Daha birisi kaçmış. Nereye gitti acaba biri? Sona'yı alalım bize. Ama yaptığın iş mi şimdi be koçum? Zaten öleceksin sen. Böyle öldürürüm seni.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bunu da alalım buradan. Derken başkası geldi abi. Onu da alalım. Seni de alalım.
İkide iki.
Karakteri oynaması aslında çok kolay arkadaşlar. Basit.
Altında. Rakip katledildi.
Rakibi kolayca ezebileceğiniz bir karakter.
Saldırı altında.
Oyun zaten bakın her lane'e yardım ettiğimiz için, yani çoğu bütün karakterleri hepsini öldürdüğümüz için adamların, e, oyun çabucak bitti. on bir dakikada oyun bitti abi. Normalde on bir dakikada oyun biter mi? Bunun ışından çıkacağım ben dediğim gibi. Normalde ama siz saldırı gücü çıkarsanız, e, şey de yapabilirsiniz.
Rakibin kulesi yerle ortaya çıktı. Takımından biri
Ben nereye gideyim? Kai'Sa'ya doğru ışınlanacağım. Master Yi'ye ışınlan... Yok. Mas-, Nasus'a ışınlanabilirdim ya. Adam orada üç ve bir atmaya çalıştı. üç ve bir de değil, dört ve bir atmaya çalışmış adam. Ben nereye gideceğimi şaşırdım abi. Biraz çıkmam lazım buradan. Pasifimle can doldurmam lazım.
geri çekildi.
Şu kuşçukları keselim. Ölümün dansı sayesinde zaten can çalmamız da olduğu için hem düz vuruşlarımıza canı çalıyoruz hem de, e, pasifimizde daha hızlı can yeniliyoruz abi. Ben de ejderi alayım bu andan.
Karakter bu kadar arkadaşlar. Yani basit bir karakter aslında. Saldırı gücünden sonra Q, ondan sonra birinci vuruş, üçüncü vuruş ama birinci yetenek sonra üçüncü yetenek kullandığınız zaman zaten adam çabucak ölüyor. Birinci yeteneği kullandığınızda adam size bir şey yapamadığı için ondan da bir sıkıntınız çıkmıyor. Benim neden param yok ya? Hangi item çıkacağız buradan sonra bir bakalım. Ee, yani koruyucu meleğe çıkabiliriz, evet. Abi senin ama nereye geliyorsun ki sen daha, onu anlamadım ben. Ha, dalga geçiyor adam bende. Diyeceğim de adam oynamasını bilmiyor abi bu. Tutuştura bastım ilk önce, ondan sonra şey gitti. Neyse, bugünlük videodan bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.